Son zamanlarda siber saldırı haberlerini çokça duyar olduk. Çok fazla kullanılan bir uygulama. Yemeksepeti nokta com bir siber saldırıya uğradı ve kurumla ilgili açıklamalar var. Peki biz nelere dikkat edelim? Bu işin hukuki boyutu nedir? Hepsini Avukat Ömer Yılmaz'la konuşacağız. Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar İdil Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Günaydınlar öncelikle.
Günaydınlar.
Şuradan başlayalım. Birçok kişinin özellikle pandemiyle birlikte yemek sepetini çokça kullandığını biliyoruz. Belli ki bu fırsat bilindi ve site hacklendi. Kişisel bilgiler de çalındı. Bu şekilde siber saldırı sonucunda bilgilerin ifşa olması ile ilgili kullanıcılar hangi risklerle karşı karşıya kalıyorlar?
Evet İdil Hanım, sizin de söz ettiğiniz üzere geçen günlerde Yemek Sepeti yirmi beş sıfır üç iki bin yirmi bir tarihinde veri tabanının, e, bazı kişi veya kişilerce saldırıya uğradığını duyurdu. Aynı zamanda Kişisel Verileri Koruma Kurulu da, e, o da yirmi dokuz sıfır üç iki bin yirmi bir iki bin yirmi bire üç yüz yirmi bir sayılı kararı ile bunu duyurmuştur. Dolayısıyla burada, e, Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun, e, yazısına, kararına göre yirmi bir milyon beş yüz dört bin seksen üç kişinin kişisel veri-, verilerinin saldırıya uğradığını, ele geçirildiğini duyurmuştur.
Hı hı.
Peki bu kişisel verilerin, e, ne olduğunu, e, Yemek Sepeti açıklamıştır. Bunların ne olduğunu, e, söyleyelim. Bunlar ad, soyad, kişinin doğum tarihi, kişinin Yemek Sepeti'nde kayıtlı adresi, telefon numarası ve e-posta adreslerinin, e, ele geçirildiğini duyurmuştur. E, aynı zamanda finansal bilgilerin, yani kredi kartı bilgilerinin ve Facebook ve iPhone bilgileri gibi, e, bilgilerin ele geçirilmediğini duyurmuştur. E, dolayısıyla burada son derece, e, büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Yani bu kişisel verileri ihlal edilen kişiler. E, mesela ne şekilde kullanılabilir bunlar? E, yani bir bilgiden yola çıka-, çıka-, çıkılarak başka bilgilerin, e, kişisel bilgilerin ortaya çıkılmasını, çıkarılmasını sağlayan bazı casus programlar dediğimiz programlar var.
Hı hı.
Mesela doğum tarihi ve ad soyad girilerek kişinin telefon numarası tespit ediliyor. Veya T C'si girilerek doğum tarihi tespit ediliyor. Burada saklanması gereken, e, adı üstünde kişisel olan bilgilerimiz, e, başkasıyla paylaşılabilir. Düşünsenize, mahkeme kararıyla bazen, e, özellikle kadınlar adres, e, adreslerin gizlenmesini talep edebiliyor ve mahkemeler adresin gizliliğini, e, gizliliğine ilişkin karar verebiliyor. Ancak bu programlarla, yani bu kişisel bilgilerin satılmasıyla, bu programlarla bu adresler, bu kişisel veriler ortaya çıkarılabilecektir. Ee, dediğimiz gibi yani son derece büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Aynı zamanda şimdi Yemek Sepeti bir açıklama yaptı.
Hı hı.
E, yani bize güzellik yapmadı açıkçası. Burada altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu gereğince on ikinci maddesinin birinci fıkrasının e, emredici hükmünü yerine getirmiştir.
Hı hı.
Dolayısıyla burada e, işlenen kişisel verilerin e, kanuni olmayan yollarla ele geçirilmesi durumunda e, en kısa sürede ilgili kişilere ve bu kanun işlenmesinden sorumlu e, kişisel verileri koruma kuruluna bildirme yükümlülüğü var. Dolayısıyla bu maddeyi yerine getirmiştir.
Hı hı. Hı hı.
E, kişisel verileri ihlal edilenlerin tamamına e, teker teker mail atmak suretiyle bildirimde bulunmuştur. Aynı zamanda internet sayfalarında yine duyuru yapmıştır. İnsanlar e, takdir ediyor olabilir ancak burada aslında kanunun e, emredici hükmünü yerine getirmiştir.
Hı hı. Hı hı. Şunu da sormak isterim.
Burada
E, bu olayın mağdurları hukuki açıdan nasıl bir yol izlemeli Ömer Bey?
buyurun. Şimdi e, bu kişilerin ele geçirilmesine e, ilişkin bir inceleme yapılıyor Kişisel Verileri e, Koruma Kurulu tarafından.
Hı hı.
E, ancak bu inceleme neticesinde verilecek ceza yine bu kanunumuzun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasında açıklanmıştır. Yani burada on beş bin liradan bir milyona kadar idari para cezası e, uygulanacaktır.
Hı hı.
Ancak bilindiği üzere iki bin on beş tarihinde e, Yemek Sepeti Delivery Hero e, Alman, isimli Alman şirkete beş yüz seksen dokuz milyar e, milyon dolara satıldı.
Hı hı.
Yani bir milyar e, beş yüz seksen dokuz milyon T L e, gibi bir rakama satıldı. iki bin on dokuz verileri itibariyle bir nokta altı milyar dolar değerinde Yemek Sepeti. Şimdi uygulanacak e, bir milyon idari para cezası tabii ki etkilemeyecektir Yemek Sepeti'ni.
Hı hı.
Yani burada özellikle mevzuatlarımızda bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Ee, başka ülkelerde özellikle elde edilen cironun e, üzerinden cezalar verilmektedir. Bunun daha çok caydırıcılığı var. Bizim ülkemizde e, bu mevzuatta bir açıklık söz konusu ve caydırıcılığı maalesef ki yok bu cezaların.
Hı hı.
Ha, kişiler ne yapabilir? Burada özellikle Yemek Sepeti'ni yıpratacak, e, özellikle zarar verecek şey şudur. Vatandaşların kişisel verileri ihlal edilen kişilerin teker teker Yemek Sepeti'ne karşı tazminat davası açması.
Hı.
altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanunumuzun on dördüncü maddesinin üçüncü fıkrasında açık bir şekilde kişisel verileri ihlal edilen kişiler veri sorumlusu, yani Yemek Sepeti'ne karşı hukuk genel hükümlere karşı tazminat hakkı saklıdır denilmektedir.
Hı hı.
Dolayısıyla hukuk mahkemelerinde tazminat davası açılabilir. Her açan kişi hakkında dört yüz beş yüz lira gibi cüzi bir rakama bile hükmedilse, tazminata, manevi tazminata hükmedilse bile E, bu yemek sepetine çok büyük bir zarar verecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, vatandaşların özellikle hukuk mahkemelerinde bu şekilde tazminat davası açabilmesi mümkün. Aynı zamanda suç duyurusunda, suç duyurusunda da bulunması mümkün Cumhuriyet Başsavcılıkları nezdinde.
Hı hı.
Şimdi Yemek Sepeti Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduğunu duyurdu. Aynı zamanda vatandaşlar da teker teker bir kısım vatandaşlar daha doğrusu suç duyurularında bulundular. Burada kişisel verileri hukuka aykırı yöntemlerle elde edilen kişiler hakkında Türk Ceza Kanunumuzun, yani beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunumuzun yüz otuz altıncı maddesi gereğince iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası verilecektir. Yani vatandaşlar kişisel verileri elde ele geçirilen kişiler hakkında Cumhuriyet Başsavcılıklarında suç duyurusunda bulunabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bu kişisel verileri ele geçiren korsanlar hakkında e, yapacakları şeydir. Tazminatı ise yemek sepetine yönelteceklerdir.
Hı. Hı hı. Oldukça önemli bir ayrıntı aslında bu son söylediğiniz cümle.
Kesinlikle.
O zaman şuradan devam edelim. Bir siber saldırıyla kredi kartı bilgileri çalındı. Hesaplarından para transferi yapıldı. Bir mağdurun diyelim. Bu kişi o borcu üstlenmek zorunda mıdır?
Tabii ki zorunda değildir. Mesela e, özellikle bankalarda bir e, ihlal, bir ihmal söz konusu olduğunda bankalar e, dikkat ettiyseniz uygulamada kişinin zararını e, ödüyorlar.
Hı hı.
Mesela bir e, internet bankacılığı e, verilerinde herhangi bir sıkıntı yaşanıp e, bu veriler e, bir açıklık olduğunda, bu açıklık neticesinde herhangi bir para çekildiğinde banka kendisi zaten bu zararı karşılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada e, bu tarz şirketlerin de aynı yolu izlemesi gerekmektedir. Hatta kişiler e, dava açmadan önce yemek sepetine de direkt başvurabilir. Başvuruların reddedilmesi veya sonuçsuz kalması halinde otuz günlük süre içerisinde yemek sepeti buna cevap vermek zorundadır.
Hı.
Cevap vermediği halde Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na da başvurabilir. Şikayet yoluna gidilebilir.
Hı hı. Yani bu kadar kolay mı bu böyle büyük sitelerin, büyük kurumların internet sitelerinin hacklenmesi ve bu kadar bilgilerin, e, ele geçirilmesi?
Aslında e, kolay değil. Kolay değil ancak e, bu tarz konularda bu tarz saldırıları yapan kişiler son derece profesyonel e, şahıslardır.
Hı hı.
Dolayısıyla ancak burada bu kadar büyük bir şirketin veya bu kadar büyük şirketlerin son derece temkinli olması ve gerekli bütün yükümlülükleri yerine getirmesi gerekmektedir.
Hı hı.
Hatta Yemek Sepeti yaptığı açıklamada bir ihmalin olduğunu söylemiştir ve sorunun giderildiğini söylemiştir. Yani dolayısıyla ortada bir sorun var. Yani bu sorunun daha önceden öngörülebilir ve giderilmesi gerekmekteydi.
Hı hı.
Kişisel Veriler Kurumu bir inceleme başlattı. Zaten siz de söylediniz. Ee, onun sonucu ne olur?
Kesinlikle.
Biraz daha açalım mı bu başlığı?
Onun sonucu şu şekilde olacaktır. Yani idari para cezası uygulaması söz konusu olacaktır. on beş bin liradan bir milyon T L para cezası uygulanacaktır.
Hı hı.
Bu zaten e, söz konusu sıkıntının da giderildiği belirtilmiştir. E, bu saatten sonra bir ihmal varsa o ihmal e, doğrultusunda o ihmalin e, ağırlığına göre bir ceza tayinine gidilecektir. O da para cezasıdır.
Hı hı.
E, onun dışında herhangi bir caydırıcılığı olmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki efendim, vatandaşlara neler söylersiniz? Son olarak şöyle kısaca bir anlatmak isterseniz bu tuzaklara, bu ağlara ya da e, böyle internet sitelerine üyelik yaparken aslında onların bir sözleşme metni oluyor, onları da kabul ediyoruz. Bu anlamda neler söylersiniz?
Evet, dediğiniz üzere şimdi e, herhangi bir yere bir kayıt yaptığımızda e, matbu bazı sözleşmeler gelir. Biz bu sözleşmeleri okumadan e, direkt onaylıyoruz.
Evet.
Burada aslında hiç okumadan onaylıyoruz. E, aslında teker teker incelenmesi lazım e, bütün hususların.
Hı hı.
Ancak e, çok uzun olduğu için biz e, hemen e, onaylamak zorunda hissediyoruz kendimizi. Onaylıyoruz. Burada aslında kişi okumadan da aslında kişi için sürpriz teşkil edecek, yani olağanüstü bir hüküm varsa zaten daha sonrasında e, ona ilişkin dava açarak o hükmü iptal edebilir veya o hükmün, o hükmün e, gereğini yerine getirmeyebilir. Dolayısıyla siz bir yemek sepetinin sözleşmesini imzaladığınız zaman orada e, sürpriz teşkil etmeyecek bir hükmün olduğu düşüncesiyle imzalıyorsunuz. Yani böyle olmak zorunda.
Hı hı.
Ekstra, ekstrem bir e, hükmün olmaması lazım. Dolayısıyla orada e, böyle bir durum söz konusu. Burada bu saatten sonra kişilerin e, belli bir süre şifrelerini değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, burada bilgiler mutlaka kullanılacaktır. Bu bilgiler ya çalınan korsanlar tarafından kullanılacak veya başka şirketlere satılacaktır. Şimdi e, daha önce bunun örnekleri yaşandı. Amerika'da kişilerin, e, kişinin hamile olduğu bile tespit edildi. E, internet geçmişinden, alışveriş geçmişinden.
Hı hı.
Dolayısıyla burada e, Yemek Sepeti'nin aslında bu konuda da bir açıklama getirmesi gerekiyordu.
Hı hı.
İn, e, sipariş geçmişimiz e, ele geçirildi mi, ele geçirilmedi mi? Burada e, sipariş geçmişlerimiz e, Yemek Sepeti'nde silinmiyor biliyorsunuz. Aslında bu da kanunun bize e, tanıdığı unutulma hakkının e, ihlali e, durumu söz konusu burada.
Evet.
Dolayısıyla burada e, sipariş geçmişi eğer paylaşılmışsa bunu ele geçiren korsanlar E, bu sipariş geçmişine bakarak kişilerin alım gücünü tespit edip buna ilişkin bu doğrultuda e, kişilerin kullandığı sosyal medya hesaplarında e, bu doğrultuda kişilerin karşısına reklamlar çıkabilir. Bunlar çıkacaktır.
Hı hı.
Yani bu kişisel veriler e, öylesine çalınmadı.
Peki efendim, çok teşekkür ederim aktardığınız değerli bilgiler için. Çok sağ olun. Evet, Avukat Ömer Yılmaz konuğumuz oldu. Gün baş.